Let him out.
Merhabalar arkadaşlar.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shoveled shit in my face.
Bugün Vice City'de kuru kafaların sınırsız silah yapımını göstereceğim.
Go get some sleep.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Beğeni, yorum atmayı unutmayın. Ara sahneyi geçtim çünkü Vice City'yi bitirmeyeceğim. Çünkü bitirdim. Şimdi kuru kafaların olduğu yere gidelim arkadaşlar.
Getting a hip replacement or
Right now, call us. On the important things we discuss on V C P R.
That's while sleeping. Accept the crystal cup at the feast. Beware the dwarf. Thor's Personal Norse Power Program. Call now. eight six six Pillage. That's eight six six Pillage.
Şimdi kuru kafaların olduğu yere gideceğim arkadaşlar, dediğim gibi. Sınırsız silah yapacağım. Onu size göstereceğim hatta arkadaşlar. Siz de mobilden yapabilirsiniz bu arada. Haberiniz olsun. İnanmayan bir tane daha göstereceğim onu. Gördüğünüz gibi. Mesela bunları buradan aldığımız sürece, bak burada süre veriyor ya. Çıkıp girdiğinizde oyunda sınırsız silahınız olacak arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, silahlar sınırsız olacak. Haberiniz olsun. Demiştim süreli olanlar sınırsız oluyor mobilde. Bak burada sınırsız oldu, bak gördüğünüz gibi. Ne kadar sıkarsanız sıkın hiç mermi bitmiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnanmayanlar için bir daha göstereceğim onu. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atıp unutmayın arkadaşlar. Gittiğimiz yerde pompalı var. Onu da sınırsız olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. O da aynı şekil taktikle uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi kuru kafa burada. Pompalı var elimde şu anda. Bu da sınır. Süreyi görüyorsunuz arkadaşlar. Yeter sınırsız olacak. Mobilde demiştim. Çıkıp süreye aktığı sürede çıkıp girerseniz sınırsız olacak. Göstereyim arkadaşlar bir daha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pompalı da sınırsız olacak. Siz de bu taktikleri denemek isterseniz bir short videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Pompalıyı da göstereceğim arkadaşlar. Sonra pompalı da sınırsız arkadaşlar, bir dakika. Bak pompalı da sınırsız, sıkıyorum sıkıyorum bitmiyor. Görüşürüz arkadaşlar.